Oyun dünyasını derinden sarsan, siren kafalı, paslı, metal, korkunç bir yaratıktan mavi tüylü, ince keskin dişli bir canavara ve hatta hepimizin bildiği Hello Neighbor oyunundaki gizemli komşu Peterson'a kadar bu korkunç ve tehlikeli karakterlerin sizlere kim olduğunu anlatacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Cimomonato. Siren Kafa. Henderson tarafından tasarlanan Siren Kafa, paslı metal renginde ve kurutulmuş etle kaplı bir iskelet. Siren Kafa'nın bacakları orantısız bir biçimde uzun. Kolları ince, uzun ve kemikli. Baş ve boyun kısmının her iki tarafında da ismini aldığı metal sirenler bulunuyor. Ağırlık olarak kırsal kasabalarda avlanan Siren Kafa, doğa yürüyüşçüleri, çocuklar ve kırsal bölgelerde yaşayan insanları hedef alıyor. Güçleri arasında hava saldırısı sirenleri, bozuk müzik sesi, acil durum frekanslarını kullanabilme ve kurbanlarının tanıdığı kişileri taklit edebilme var. Tüm bu özellikler Trevor Henderson tarafından kurgulanan bir oyun karakterine ait. Fakat Amerika'da pek çok insan Siren Kafa adlı korku oyununu gerçek hayatta da gördüğünü iddia ediyor. Siren Kafa ilk olarak bin dokuz yüz altmış altı yılında Arizona'da görülüyor. Yani Siren Kafa karakterlerinin oluşturulduğu iki bin on sekiz yılından çok daha önce. Arizona çölüne tatile giden bir aile tarafından iki telefon direği arasında görülen ve fotoğraflanan Siren Kafa daha sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ortaya çıkıyor. dokuz yaşındaki Catherine adlı küçük bir kız evlerinin arka bahçesindeki ormandan garip sesler duyması üzerine kaybolur ve bunun Siren Kafa tarafından yapıldığı düşünülür.
three twenty-three to five eighty-four fifty-five. Adam Young, nineteen fifty-five.
Catherine'in yanı sıra bin dokuz yüz seksen dört yılında dört kampçı gencin Ungoliant Milli Parkı'nda kaybolması yine Siren Kafa'nın yaptığı bir kaçırılma olayı olarak düşünüldü. Siren Kafa'nın bir bölgede olduğunu belli eden en büyük etmenler ortama yaydığı tiz ses dalgasıdır. Günümüze kadar Siren Kafa efsanesine dair çok sayıda ses kaydı yayınlanmış olsa da hala gerçekliği ispat edilebilmiş değil. Peki ya siz Siren Kafa efsanesine inanıyor musunuz? Huggy Wuggy. Huggy Wuggy, Moby Games tarafından tasarlanan bir korku oyunundaki Poppy Playtime'ın birinci bölümünde olan asıl karakterin tam tersidir. Son zamanların modası olmuş mavi, ince keskin dişli canavar Huggy oyundaki bir korku karakteridir. İlk arkadaşı olan Michael'a oyunda yer verilmemiştir. Oyunda terk edilmiş bir oyuncak fabrikasında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu fabrika içerisinde bekleyen intikamcı oyuncaklar bulunuyor. Korkutucu oyuncaklardan kaçmaya çalışıyoruz. Sevimli görünen ve mavi peluştan Huggy Wuggy ilk önce çocuklara dev bir alan üzerinde duran sabit bir karakter olarak görünür. Oyunun ilerleyen aşamalarında Huggy Wuggy yerinden kaybolur ve hızlı bir şekilde dokuz metrelik katil bir canavara dönüşür. Ve bizi kendisinin oluşturulduğu terk edilmiş oyuncak fabrikasının havalandırma deliklerinden kovalarken keskin diş sırlarını ortaya çıkarır. Konuşamayan Huggy Wuggy gülerek insanları korkutur. Eğer oyuncuyu yakalarsa oyuncu ölür. Huggy Wuggy'nin kim olduğunu ve nasıl canlandığını merak ediyorsanız detaylı bir şekilde anlattığım Huggy Wuggy'nin bilinmeyen hikayesi videomu izleyebilirsiniz. Kartlara da koyuyorum. Patterson. Hello Neighbor'daki komşu Patterson önceden bir aileye sahipti. Bu ailede bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu, anne ve baba vardı. Çok mutlu olan bu aileyi karanlık günler bekliyordu. Çocuklarına dışarıya çıkacaklarını söyleyen Patterson ve karısı çocuklara akşam yemeğinden önce döneceğini söylediler. Çocuklar akşama kadar oyun oynadılar. Fakat yemek saati geçmişti ve buna rağmen kimse gelmedi.
Peterson yemek saatinden saatler sonra elinde karısının çantasıyla yalnız başına eve döndü. Çocuklar annelerinin öldüğünü anlamıştı. Evdeki herkes depresyona girdi. Peterson acısından çocuklarıyla ilgilenemiyordu bile. Önceden hiç kavga etmemiş iki uysal kardeşin arasında şiddetli çatışmalar başlamıştı. Kız çocuğu erkek kardeşini mutlu etmeye ve güldürmeye çalışıyordu. Üzgün olmasına rağmen babasını ve erkek kardeşini toparlamaya çalışıyordu. Erkekse kıza çok kötü davranıyordu. Sanki ailesinden bıkmış gibiydi. Hep çok sinirliydi. Bir gün kız kardeşi onu mutlu etmek için en sevdikleri oyunlardan biri olan Sakla ve Bul oyununu oynayalım dedi. Erkek çocuğu öncelikle tereddüt etti. Sonra sinsice gülümsedi. Kızın en sevdiği oyuncak bebeğini aldı ve saklamaya gittiğini söyledi. Kız çocuğunu dakikalarca aradı. Ardından çatıya çıktı. Tam da düşündüğü gibi oyuncak çatıdaydı. Ama erkek kardeş ortalarda yoktu. Bebekse çatının kenarında duruyordu. Tam da pencerenin yanında. Kız bebeği aldığında erkek kardeşi belirdi. Ve ona çok sinirlendi, bağırmaya başladı. O sıradaysa kız kardeşini çatıdan aşağı attı. Kız kardeşi ölmüştü. Peterson ise bunu çocuğunun yaptığını öğrendiğinde şok oldu. Erkek çocuğuyla baş edemedi. Suçluydu ama babasına bağırıyordu. Peterson çocuğuyla daha fazla baş edemedi ve onu bodruma kilitledi. Peterson deli değildi. Sadece ailesinin karanlık günlerini insanlardan saklıyordu. Oyundaki kartondan kız, kız çocuğunu, kartondan erkek ise erkek çocuğunu temsil ediyor. Yani ikinci bölümde tren raylarında ittiğimiz ve o mezardaki kişi Peterson'ın kızı, ikinci bölümde Peterson'ın bizi kilitlediği odanın kilidini açan ve bodrumdaki çocuk aslında Peterson'ın erkek çocuğuydu.
Evet, bugün sizler için hazırladığımız tuhaf, korkunç ve birbirinden gizemli karakterlerden bahsettik. Sizlerin de merak ettiği, öğrenmek istediği karakterleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben <clears throat>
Ben Cimomonato.